Şöyle gazetelere tek tek bakıyorum. Milliyet Gazetesi de var şu anda önümde. Milliyet Gazetesi'nde de Türkiye Yarış Atı Yetiştiricileri ve Sahipleri Derneği 2. Başkanı Gödek ziyaret ettiği Adalı için adalet yerini bulacak dedi. Türkiye Yarış Atı Yetiştiricileri ve Sahipleri Derneği 2. Başkanı Bahadır Gödek, futbolda şike soruşturması kapsamında tutuklanan Beşiktaş As Başkanı ve Futbol Komitesi Başkanı Serdal Adalı'yı ziyaret etti. Gödek, Metris cezaevinin önünde gazetecilere yaptığı açıklamada Serdal Adalı'yı iyi gördüğünü belirterek şunları söyledi. Kendisine suçluluk psikolojisi yoktu. İnşallah yakında aramıza dönecektir. Adalı pazarlık yapacak seviyede bir adam değil. Kupa maçını canlı seyretti. Herkesin gözlerinin önünde oldu. Allah için bir insan şike diyebilir mi? İnşallah adalet yerini bulacak demiş. İşte.
Yani elbette adalet işleyecek, çalışacak bir iddialar var, bakılacak. Ama tam neler oluyor, bitiyor bilemiyoruz yani. Onda işte o kadar çok bir de bilgi kirliliği var ki havada uçuşuyor ki neye inanacağımızı da şaşırdık. Her taraftan bir şey söyleniyor. Net değil yani, ortalık net değil biraz da şey, fakat takım açısından Havutçu'nun içeride olması ya da hapiste olması, onun deyimi nasıldır, jargon nedir bilmiyorum ama tutuklu olması bizim bir dezavantajımız diye düşünüyorum. Bu moral açısından da etkileyecektir. Gerçi bu şimdi İspanya'da takım göreceğiz performanslarını.
Evet.
Sahadaki şeylerini de göreceğiz çıktıklarında turnuvada. Takıma Havutçu'nun o moral bozukluğuna kadar yansımış görmek istiyorum ben açıkçası.
Peki arkadaşlardan da konuştuğumuza göre Orhan abi, yani orada tabii Sayın Serdal Adalı'nın ve Tayfur Havutçu'nun olmaması takımın başında takım ister istemez olumsuz etkiledi ama Simo'nun bir açıklaması vardı. Takım olabilmek için, başarıyı yakalayabilmek için böylesi travmatik durumların bazen de yaşanması gerekiyor. Yani dibe vuruşların yaşanması gerekiyor. Bence bu olay tabii ki oyuncularımızın moralini bozdu ama aynı zamanda bir kenetlenme, aynı zamanda bir bütünleşme de getirebilir mi acaba ilerleyen süreçte? Ben bu olaydan kaynaklı Beşiktaş'ın çok güçlü çıkacağını düşünüyorum. Çünkü aklanırsa eğer Beşiktaş, ki aklanacaktır.
İnşallah
Çünkü hepimiz biliyoruz bu olaylarda hiçbir şey yok ki bugünkü gazetelerde de artık yavaş yavaş netleşmeye başlıyor. İfadeler falan geldi. Birazdan aktaracağım. Böyle bir durumdan aklanarak çıkacak Beşiktaş'ın taraftarıyla, oyuncusuyla, yönetimiyle bütünleşip çok daha güçlü çıkacağını düşünüyorum, benim şahsi görüşüm.
şimdi bundan biz güçlü çıkarız. Daha da kenetleniriz.
Evet.
İnşallah da futbolcular da aynı düşünceye sahip olurlar ve o şekilde davranırlar sahadaki performanslarına. Fakat bu olaylardan bir de ders almamız gerekiyor. Yani bakın gerek futbolcular, gerek yöneticiler, gerek gazeteciler, gerek siz, çevrenizde dolaşan bazı insanları dikkat edeceksiniz o zaman. Yaklaştırmayacaksınız. Yani o dönem bitti. O öyle bir ahlak bitti.
Yani son yazımda onu yazdım. O ahlak da bitti. Eskiden vardı dedim, sevişin ama yakalanmayın. Ve bu ahlaksızlığı ahlak olarak görüyordunuz. Teşvik primi bilmem şusu busuyla. Ama o dönem bitti. Artık o ahlak değil, ahlakın içerisinde değil. Dolayısıyla bundan sonra hani bir söz var ya, öndeki arabanın devrilmesi arkadaki araba için ihtar olmalıdır. Bu da öyledir. Biz bundan tertemiz çıkacağız. Ben ifadelere baktım yani hiç öyle bir şey yok yani. Daha 2 ay önce konuşulmuş bir mevzu. Bilmiyorum yani savcı nasıl bağdaştırdı. Başka ne delil var bilemiyoruz ama biz buradan güçlü çıkacağız ve ilerisi için de çok iyi şeyler yapacağız. Yenilelim hiç önemli değil yani ama adam gibi yenilelim. Benim fikrim bu.
Evet, hemen az önce de bahsetmiştim. Hürriyet gazetesinin bir iddiası var. İşte Türkiye'nin konuştuğu o itiraf demiş Hürriyet gazetesi. İstersen paylaşalım Orhan abi.
Hı hı.
Hürriyet İbrahim Akın'ın altında konuştum, baskı altında konuştum dediği savcılık ifadesine ulaşmış. Menajerim Yusuf Turanlı bana Fenerbahçe'ye gol atmamam için 100.000 TL teklif edildiğini söyledi diyor İbrahim Akın. Poşette parayı getirdi. Poşetin içinde ise poliste İbrahim Toraman'ın forması demiştim. Beşiktaş'ta transfer görüşmesine finalden önce başladık. Bu süreçte Serdal Adalı'yla hiç görüşmedim diyor İbrahim Akın. Evet, bakalım isterseniz açıklamalarına. Türkiye'de şike operasyonu ile birlikte pek çok soruya yanıt arıyor. Her gün yeni bir gelişme yaşanıyor. Süper Kupa finali ertelendi. Şimdi gündemde liglerin ertelenip ertelenmeyeceği var. Soruşturmayı yürüten savcılık bilgi ve belgeleri bugünden itibaren Futbol Federasyonu'na göndermeye başladı. Dün gönderdi. Federasyon bu bilgi ve belgeler ışığında liglerin ertelenip ertelenmeyeceğine karar verecek. Eğer erteleme kararı çıksa da bu kez de hangi takımların ne tür cezalar alması gerektiği konusunda yoğunlaşacağız. Bugüne kadar çok şey yazıldı. Teknik takip sonucu konuşulanların bir kısmını okudunuz. Savcılıkta verilen ifadelerin en çarpıcı olanı ise İstanbul Büyükşehir Belediyespor oyuncusu İbrahim Akın'a ait olan ifadelerdi. Evet, Akın şikeyi itiraf etti. Bu manşetler sayfaları süsledi. Ardından İbrahim Akın'ın bu itirafları baskı sonucu verdiği açıklamaları geldi. İsterseniz şimdi şike operasyonunda en önemli delillerden biri olarak kabul edilen İbrahim Akın ve takım arkadaşı İskender Alı'nın savcılığa verdiği ifadeleri okuyalım demiş. Hemen alt tarafa ben geçeyim. Beşiktaş'la ilgili bölüme geçiyorum. Diğer tarafları atlıyorum.
Şimdi şurada var mesela bir spot var.
Evet, Beşiktaş'ta transfer görüşmesine finalden önce başladık. Bu süreçte Serdal Adalı ile hiç görüşmedim diyor.
Görüşülmemiş bile yani. Gazete öyle yazmış bunu işte.
Soruları ele geçirmiş. Soru: Beşiktaş İstanbul Büyükşehir Belediyespor Kupa finali maçı öncesi Serdal Adalı Yusuf Turan aracılığıyla sana 200.000 TL'lik yarış atı hediye etmiş diye soruyor savcı. Polise demiş ki Beşiktaş'a transferim dönemimde Serdal Adalı benim sahip olduğum atlara bakmış ve beğenmemiş, bana at hediye etmek istemiş. Ben de onun sahip olduğu atları araştırdım ve Sandervan isimli atı istedim. Transferim olmayınca da atı alamadım.
Beşiktaş'ta transfer görüşmelerine kupa maçından bir ay önce başlamıştık. Yani o zaman rakip belli değil.
Belli değil, evet. En önemli tarafı bu zaten.
Evet.
Yani daha biz kimle oynayacağımız belli değil.
Kimin olacağı belli değil. Ki İbrahim Akın o zaman bütün takımlar tarafından istenilen oyunculardan bir tanesiydi. Biliyoruz biz de. Büyük takımlar da Galatasaray'da başka takımlar da istiyordu biliyoruz. En azından duyduğumuz oydu. Bu süreçte ben Adalı'yla hiç görüşmedim. Bana şike teklif etmedi. Menajerim olan Yusuf Turanlı'ya Beşiktaş'a transfer olursam yarış atı da isterim dedim. Bir at ismi verdim. Yusuf Turanlı bana bu maçta iyi oynama, Beşiktaş'ta 2 milyona anlaştım dedi. Kiminle konuştu bilmiyorum. Ben o maçta oynadım ve gol attım. Bugüne kadar Yusuf Turanlı aracılığıyla 3 maç için teklif aldım demiş. Fenerbahçe İstanbul Büyükşehir Belediye, Trabzon İstanbul Büyükşehir Belediye, Bursaspor İstanbul Büyükşehir Belediye maçı, Beşiktaş maçında transfer konuşuldu. Şike değil diyor İbrahim Akın açıklamalarında bunlara vurgu yapmış. Şimdi atçılıkta bir jargon vardır. Ayrı kültürleri vardır onun, Orhan abi çok iyi bilirsin. Yani bu tür önemli isimler, Serdal Adalı gibi bu at işin içinde olan insanlar çok farklıdır. Yani onlara mesela gidip abi senin 2-3 tane atın var, bir tanesini alabilir miyim dediğinde al derler, para da ver istemezler senden. O atlar kazandıkça sen o parayı verirsin o tür insanlar. Yani oranın şeyi çok farklı. Jargonu çok farklı. Oradaki insanların duruşu çok farklı. Ki burada da İbrahim Akın açıklamalarında da hem savcılıkta hem poliste yaptığı açıklamada Beşiktaş'la ilgili asla ve asla herhangi bir şekilde şike görüşmesi olmadığını da altı çiziliyor.
Şurada da var yani, diyor ki orada
Evet, ne şike ne de yarış atı demiş. Serdal Adalı'nın Nisan ayı başlarında Tayfur Havutçu'yla transferi konuştuk. Listede bu iki oyuncu da vardı. Final maçı öncesi bu iki oyuncuyu aramamız doğru olmaz diyerek menajerleri olan Yusuf Turanlı'yı aradım ve Yusuf Turanlı'yla ilk defa Bursa'da görüştüm. Final maçından sonra transferi konuşalım diyerek ayrıldık. Hiçbir ücret konuşulmadı. Sonra İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Göksel Gümüşdağ'ı aradım. İbrahim Akın'ı isteyen başka kulüpler olduğunu da öğrenince Yusuf Turanlı ile İstanbul'da bir kez daha görüştük. Daha sonra ben Tayfur Hoca'yı aradım ve final maçı öncesi yanlış anlaşılmasın diye Yusuf Turanlı ile konuşmasını söyledim. Bu konuşmalardan sonra Göksel Gümüşdağ'la görüştük ve sadece İbrahim Akın'a talip olduk. Çünkü Holosko takasını kabul etmediler. Bu görüşmelerde yarış atı, ücret, şike yoktur demiş. Şimdi orası çok önemli.
şurası çok önemli.
Beşiktaş As Başkanı Adalı İbrahim Akın'a transfer teklifinden İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Göksel Gümüşdağ'ın haberi olduğunu söyledi. Ben de onu diyecektim.
Kim o? Federasyonda.
Feder, ben de onu diyecektim.
Yani bunun nesi var ki ve daha 2 ay önce oluyor bu olaylar.
Ben şunu söyleyeyim Orhan abi.
Ama tabii bilemiyoruz yani.
Holosko İstanbul Büyükşehir Belediyespor'a kiralık gittiğinde ikinci yarının başında birkaç maç sonra Holosko işte sakatlığı düzeldikten sonra, iyi oynadıktan sonra burada isterseniz gazetede tekrar açalım. Televizyon haberlerine tekrar bakalım. Herkesin konuştuğu nokta İbrahim Akın Holosko takasıydı. Yani yaklaşık neredeyse 6 ay öncesinden konuşulan bir görüşmeydi bunlar. Yani daha doğrusu medyada ve basından bu şekilde haberler yaptığını çok iyi biliyoruz. Öyle değil mi? Holosko ile İbrahim Akın takası.
Şimdi evet.
Bir de ben bir şey söyleyeceğim.
Ta başından beri.
Bu şimdi mesela diğer takımlarla ilgili bir sürü delil var deniyor. İşte izleme var deniyor.
Evet.
İşte bir sürü şey söyleniyor.
Evet.
Bununla ilgili bir tek İtiraf. Ya başka bir şey bununla ilgili zaten ortaya atılmadı ki. Öyle değil mi yani?
Evet.
Bununla ilgili bir tek itiraftan dolayı olan şeyler bunlar. Ama diğerleri öyle değil diye biliyoruz. Yani çünkü bir sürü şey diyor. Öyle izlendi, böyle izlendi, soyunma odalarına kamera girdi falan filan. Bunda öyle bir şey yok. Yani o yüzden buradaki bizim Tayfur Hoca ile yöneticimizin içeride olması çok anlamsız yani. Bana öyle geliyor.
Orhan abi ne diye yorumlamak istersin bu olayı? Yani burada her şeyi de görüyoruz açıkçası.
Yani ben şimdi yargıyı yargılayamazsınız.
Netle, yavaş yavaş netleşiyor. Evet.
Hakim değiliz, savcı değiliz. Ama ben bir gazeteciyim. Yıllarca hukuku takip ettik. Hukuk fakültesi okumadım ama iletişim fakültesinde bir sürü hukuk dersimiz oldu. Hukuk evrenseldir. Hukukun kuralları da evrenseldir. Yani hukuku çekiştiremezsiniz, sündüremezsiniz. Yapılmaya çalışılıyor ama yani bazı kuralları vardır. Onların dışına çıkamazsınız. Ama yani soruşturma gizli deniyor ama her türlü bilgi ortalıkta dolaşıyor.
Evet, o çok ilginç zaten.
Adli makamların elinde başka ne var bilmiyoruz. Yani bilip de konuşmak lazım. Şimdi işkembeden atarsak arkadaş bu, ama şu ifadeye göre bir şey yok yani. Şuradaki bana göre yok tabii. Elbette ki hukukçu ve karar verici merci değilim ben. Öyle de bir yetkimiz yok. Savcı adına konuşmaya ya da hakim adına konuşmaya böyle bir yetkimiz de yok. Sadece ben gazeteciyim ve bir taraftarım. Beşiktaş'a da şu ifadeye göre bana bir şey yok. Zaten hep ayırmış. Onunla Adalı'yla konuşmadım demiş. Yani savcılık ifadesinde de öyle demiş ona göre.
Evet.
Ama başka ne vardır? Soruşturma çerçevesinde onu bilemiyoruz. Yani onu yaşayıp göreceğiz. Ama bu çerçevede bana göre yani biz kuru ne derler, kurunun
Kurunun
Bunun yanında yaş.
yanında <laughs> yaşı bir şeye bir monte edilmiş miyiz yani, öyle gibi gözüküyor.
yanında.
Ne kelimeleri de seçerek kullanmaya çalışıyorum ki hani hukuk incinmesin diye.
Evet, farkındayım abi onun yani ama içindekiler... Evet.
Bizi de ona yani bu, yalnız kalmasınlar diye mi koydular acaba?
Abi şimdi bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Hukuk incinmesin, adalet incinmesin de içeride suçsuz yere yatan insanların incinmesine, yani ben şimdi bunu hiç anlamıyorum.
Bir de o var tabii yani.
Ya şimdi bilmiyoruz ama içeride kim suçlu, kim suçsuz bilmiyoruz.
Bu konuda bir saniye hocam. Şimdi
Şimdi herkes yatıyor içeride ama
Toz duman yani ortalık.
hep şöyle düşünüyoruz.
evet, kimse hiç belli bir şey yok.
Hukuk incinmesin, adalet sallanmasın, o olmasın, bu olmasın. Ama içeride yatan binlerce, sadece bu olay için demiyorum, binlerce suçsuz insan var. En azından şu olayda dün ben gördüm, Sayın Tayfur Havutçu'nun eşi gitmiş oraya. Şimdi bunu yaşayanlar bilir, o psikolojiyi yaşayanlar bilir. Allah kimsenin başına vermesin. Çok kötü bir şeydir. Peki o incelen insanlar ne olacak?
Da bir de iftiradan gitme yani çok kötü bir şey.
Siz kendi keyfinize göre...
Yani birisi senin hakkında bir şey söylüyor, sizi işte tutukluyorlar. Yani çok kötü bir olay yani, Allah kimsenin başına vermesin.
Evet. Bir kişinin yani dilinin ucunda.
Ama neticede de bir yürüyen soruşturma var. Orada da Sözler, kelimeler bitiyor. Benim eleştirdiğim noktalardan bir tanesi adalet elbette ki işleyişini yapacak. Adaletin üstüne çıkanlar var. Kim o? Medya.
Evet.
<clears throat> Onun yerine, adalet yerine karar veriyorlar. Böyle bir şey olabilir mi? Bu yüzden ben ilk gözaltılar başladığında Katerina Blum'un çiğnenen onuru diye bir yazı yazdım. Yani Fenerbahçe'nin çiğnenen onuru ve Beşiktaş dedi. Bizi de bulaştırmayın diye yazmıştım.
Evet.
Maalesef bulaştık. Yani her gün şu gazeteler, bazıları özellikle attıkları manşetlerle, yaptıkları haberlerle makinalı tüfek gibi insanları taradılar.
Yargıları veriyorlar, evet.
Kirlettiler. Artık bu insanlar beraat bile etmiş olsa ileride bunlar toplumun gözünde şikeden yargılanmış olan insanlar olarak kalacaklar. Ne hakkı var bunlara? Şimdi bu insanların bir kısmı beraat edecek. Hepsi suçlu olmayacak, öyle değil mi? <clears throat> Ama toplumun vicdanında ne oldu? Mahkum oldular bile. Sadece bunu bizim Tayfur için, Adalı için söylemiyorum ben. Hepsi için yani. Kim alındıysa ya da herhangi bir olayda. Siz yazıyorsunuz, çiziyorsunuz, suçlu ilan ediyorsunuz. Yani bir tarafa Aziz Yıldırım daha ifadesi bile alınmamış, adamı linç ettiler. Bu bizim de başımıza gelebilirdi. Arkasından bize de yaptılar. Serdal Adalı yurt dışında neredeyse uluslararası aranıyor durumuna getirdiler. Çağrı yaptılar, bilmem ne ettiler. Davetiye bile yoktu.
Evet.
Ortalıkta o da yoktu. Yani buna ne hakkınız var? Yok. O zaman siz yasanın üstünde misiniz?
Peki ben sorayım.